Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenip kanalımıza abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncularından olan Halilibrahimceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel kareleri sizler için topladım arkadaşlar. Umarım hepsini beğenirsiniz. Siz de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.